Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin medede Resulü medede salat ve salam medede ve şerhine destur ve inşallah fazla hasan Muhammed Allah medet. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bugünlerde yazın işte, talebeler talebeler okuya okuya en sonunda diplomalarını alıyorlar. Gelmeden önce işte Kıbrıs'ta neredeyse kaç tane üniversite var Allah bilir. Eskiden bir iki tane vardı. Şimdi bir hayli var. E, Talebesinin birisi Allah razı olsun aklına geldi. Diplomayı alınca dergaha gelip dua istedi. Hayırlı olsun diye. Bu aklına gelmiş olan bir kişidir. Ötekiler diplomayı alıp dergaha değil de başka yerlere kutlanmaya gidiyorlar. Başından bazıları haramla kutluyorlar, bazıları bilmem yani her türlü şey yapıyorlar. Ondan sonra da hayır bekleyeceğiz, hayır olsun diye beklerler. Onlar başından kötü olan sonu daha kötü olur. İyi ilim değil, öyle bu tür işler yaptıran ilim, ilim değil onlar. Onlar cehalettir. Kötülüğü öğreten, kötülüğü yaptıran ilim iyilik yaptırır. İyiliği emreder. Faydalı olmayı emreder. O faydalı olacaksa bu dedi oku, okuduğu şey ilk başta kendisine faydası olmasın ki, mal ki ne dünya için iyidir, ne ahiret için iyidir. Bu zeki, akıllı diye geçinen insanlar böyle yaparsa artık demek ki hiçbir ne akıl var, ne zeka var, ne düşünce var. Bu üniversiteler, okul, okullar insanları hiçbir şey verdikleri yok demek. İçinde varsa çocukların oluyor.
İçinde yoksa e, edepli giriyor, edepsiz çıkıyor. Akıllı giriyor, akılsız çıkıyor. Onun için bu çocukları öğretirler, öğretince yanında da ahlak öğreteceksin. Edep öğreteceksin ki faydası olsun. Kendine faydası olunca insanlara da faydası olur, memlekete de faydası olur, dünyaya da faydası olur. Yok şeyde faydası olmasa kendine hiçbir şeye, hiç kimseye faydası olmaz. Faydası olması için de dediğimiz gibi Allah rızası için olacak, hatırlayacak. Bu aldık bunu, bunu e, duasını yapalım. Boş boşuna e, şeyler yapmaya, para harcamaya, günah işlemeye başlamayalım bundan. Birinci adım Allah Azze ve Celle'nin rızası olsun. Çünkü e, çoğu üniversiteye girecekken, imtihan yapacakken e, çoğu zaman işte dua isterler çocuklar ama sonra unutuluyor işte. Yani bu şeyde güzelliği devam ettirmiyorlar, ettiremiyorlar. E, bu müesseseler onu ettirmeleri lazım. O da e, duayla giren çocuk e, sonunda e, hiçbir şey yaramayacak hale getirilip çıkarılıyor. Şeyden e, bu çoklukla değil, iş çokluk bir e, yani ben biz bu kadar öğrettik, bu kadar şey yaptık, çoklukla değil de e, kaliteyle olması lazım. Kalite de edeple, e, imanla olur. Öteki türlü hiçbir faydası olmaz. Allah e, bu çocuklara da hidayet versin. Çünkü Allah muhafaza etsin. Çeşit çeşit kötülükler öğretiliyor. İmanlı giriyor çocuk, imansız çıkıyor. Allah muhafaza etsin bu İslam çocuklarını. Çünkü çok şeytan en çok musalla, onlara musallattır. Allah muhafaza etsin, Allah hidayetlerini versin. Hepimize de imanımıza kuvvet versin inşallah. Ve min Allah tevfik. El Fatiha.